Bugün benimle geliyorsunuz. Hızlıca bir kahvaltı yaptım. Kendime kahve hazırladım. Ve dün gece yulaf hazırlamıştım. Şimdi üstünü süsleyeceğim. Sonra artık hazırlanıp çıkmam lazım. Bu saç ne? Sabah sabah gece ıslak saçla uyumuşum. Onu halledeceğim. Çıkacağım. Şu anda tam 10 dakikam var hepsi için. 5 dakika fazla uyuyunca hep böyle oluyor. Süremedim, yeter. Gitmem lazım. Bu saçlarım çok kötü. Ne yapacağım? Bugün böyleyim yani. Ama saçım böyle. Beni böyle kabul edin. Çıkıyorum. Ay size burada bir durum güncellemesi yapayım. Ehliyet aldım. Sınavı tek de geçtim. Henüz ehliyetim yok. Beni biraz bekletiyorlar. Neyse alacağım ama maksimum haftaya alırım herhalde. Öyle. Bir de video gelmiyor çünkü video yok yani. Yani benim hayatım artık bu. Ev, kütüphane, ev. <laughs> Ve bunun videosunu çekmek saçma yani. Bugün bir tık daha farklı. Dedim bugün benimle gelin. Öyle. Ama şu anda da kütüphaneye gidiyoruz bu arada. Çünkü ya evde kalınca gerçekten insan uyuyor, yatıyor. Hani ben yapamıyorum. Ben sabah kendimi çok zor uyandırıyorum. Sesim çok kötü bu arada. <coughs> Ama bir şekilde kaldırıyorum ve gidiyorum. Bu kadar. Hayat güncellemesi.
Güzel, yakışıklı değil gerçek adı.
Kim? Konrad.
Konrad'ın gerçek adı neydi?
Konrad.
Çok saç sakal birbirine karışmış.
Ben uyanamadım. Mola.
Yağmur yağıyor dışarıda, çok fena.
Yağmur yağıyor.
Çetenler bana patron manitalar.
Oh be.
Bizim bu ziyanlık perişan olmuşum.
Siz bizim gibi 5 saat çalışmayın, daha çok çalışın. Eve gitmek istiyorum. Merhabalar. Eve gelmiş bulunmaktayım. Şimdi saat kaç biliyor musunuz? Saat 5.30. 5.40 ve ben 7 gibi evden çıkacağım. Başlıyorum yani <laughs> artık hazırlanmaya. Hazır değilim ama hazır gibiyim. Begüm'ün hediyesine bir poşet buldum. Ve ona bir not yazdım. Çok eski bir fotoğrafımız bu arada. Ben size nereye gideceğimi söyledim mi? Begüm'ün doğum gününe gidiyoruz. Begüm benim en yakın arkadaşım. Yaklaşık kaç? 6 yıldır falan. Bu da 6 yıl önce falan çekilmiş fotoğraf. Maskemiz falan var. İçine attım. Artık hazırız. Hazır değiliz. Daha ne giyeceğim onu da bilmiyorum. Kıyafet seçeceğim. Saçımı yapacağım. Saçım çok dalgalanmış. Bu kadar. Artık full hazırım. Full hazırım. Neyse çıkıyorum. Çok iyi bir arka plan. Çok siyah olmuşum, bu ne? Prenses kapıdan alıyoruz.
Kendine has biraz.
Ya kanka çok stres böyle stres.
Begüm bunu
Çek, şey, şu an güzel. Azıcık edit. Sana yok istemem diyen olsam da ara beni lütfen. Sadece sizde miyiz? Buyurun. Umdum
Dağlara karlar mı yağdı?
Yağdı vallahi.
İçimde bu kadar öfke mi vardı? Ben demiştim demeyi, ezberledim.
Sorayım size. İnsan sevdiğini
Böyle yapar mı?
Dağlara karlar yağdı. İçimde bu Bir gün mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar size. O kadar kişiyiz, bu kadar mı alkış geliyor Begüm Hanım için? Begüm Hanım şöyle bir ayağa. İnşallah aşk da para da tabii önce sağlık, huzur sizlerin olsun. Böyle güzel dostlarınızla birlikte nice nice mutlu seneleriniz olsun inşallah. Begüm Hanım, var mı istek şarkınız?
Hemen düşüneyim.
Rakkas, hemen rakkas. Yosman salla. Begüm Hanım. Allah, burada eyvallah.
Hastamız geldi.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta.
Çok güzel.
Gerçekten ihtiyacım var. Orada ya sen ben de onu alacağım.
Senin bu arada alman benim istediğim şu an. Sen şaka mı yapıyorsun? Onu benim istediğimi bilmeden nasıl almış olabilirsin? Alacaktın mesela. <laughs> İyi ki almamışsın. Neyse, Cem beğenmiş. Teşekkürler. Mola biraz yorulduk valla. Evet, abi peki benim sabah ve akşam olan farklı kişiliklerim hakkında ne düşünüyoruz? Bence efsaneyim. Sabah yine 7'de uyanacağım bu arada. Ayıktırayım.
Saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysa. Ah delikanlıydı bir zamanlar, içimde yangınları. Hep başını alıp gittiğimden sayan sevdalarım. Söylemem ben acılarımı hep içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan, ben bunu da atlatırım.
Belki de şarjım bitti.
Ya da biz bittik.
Benim cidden pilim bitti. Ablam hala söylüyor.
Maşallah. Beni çok sevdiler bugün.
Günaydın. Eve geldim demek istemiştim. Arkadaşlar çok yoruldum. Uf, acil uyumam lazım. Neyse burada bence bitirebiliriz abi. Benim için süper bir gündü. Yarın diğer kişiliğime hemen geri dönmem <laughs> gerekiyor. Güzel. Öptüm herkese. Görüşürüz.